Sevgili hemşehrilerim, ben Çetin Akın.
Mahalli idareler seçimleri sonucunda Turgutlu Belediye Başkanlığı görevine seçilen Çetin Akın, göreve gelişinin üçüncü yılında özel bir video yayınladı. Başkan Çetin Akın'ın ve Turgutlu Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarında paylaşılan videoda üç yıl boyunca gerçekleştirilen projeler, çalışmalar ve hizmetler ile önümüzdeki süreçte hayata geçirilecek projeler hakkında bilgi verildi. Duygusal mesajların da yer aldığı videoda Turgutlu halkına teşekkür eden Başkan Çetin Akın, her zaman ve her koşulda Turgutlu için çalışmaya devam edeceğini ifade etti.
iki bin on dokuz seçimlerinde Turgutlu Belediye Başkanı olarak seçildim. Bu onurlu görevde ve sizlerin hizmetkarlığında üçüncü yılımızı doldurduk. Acısıyla, tatlısıyla geçen üç yıl. otuz yıldır Turgutlu için görev yapan ben, sizden biri olduğumu da, görevlerin ve unvanların gelip geçici olduğunu da, bana verdiğiniz yetkinin kıymetini de hiçbir zaman unutmadım. Bugün bu kadar rahat bir şekilde karşınızdaysam, başım dik ve içim huzurluysa bunun içindir. Ben bu kutsal göreve kimseyi ayırmadan, kimseyi ötekileştirmeden ve kimseyi kırmadan yüz yetmiş üç bin hemşehrimin her birine eşit şekilde hizmet götürmek için geldim. Hayatım boyunca attığım her adımın ilhamını Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinden, görev ve sorumluluklarının bilincini ise milli mücadele döneminden aldım. Ben bu göreve Turgutlu'nun kanayan sorunlarına derman olmak için geldim. Ben bu göreve bu güzel kenti her anlamda kalkındırmak için geldim. Ama tüm bunları tek başıma yapmadım. Bunu sizlerle beraber başardık. altmış bir mahallemizin her biriyle yakın temas halinde çalışıp sorunlara hep birlikte çözümler ürettik. Göreve geldiğimiz süre boyunca bugünümüz için değil, yarınlarımız için çalıştık. Şerefimle, namusumla, tüyü bitmemiş yetimin hakkını kuruşuna kadar koruyarak Turgutlu'yu yönettim. Göreve başladığım günden itibaren inançla, aşkla ve samimiyetle ihtiyaçlar doğrultusunda kentimizin her bir köşesine hizmet ettim. Öz kaynaklarımızı verimli şekilde kullanmanın ve çok çalışmamızın verdiği güvenle içim rahat. Daha önümüzde uzun yıllar ve bu güzel kente yapacağımız çok hizmet, planladığımız çok iş var. Gelecek o güzel günlere hep birlikte yürüyeceğiz.
Şerefimizle, namusumuzla, tüyü bitmedik yetimin hakkının kuruşuna kadar hesabını vererek yöneteceğiz demişti.
Yarın yanağından gayrı her yerde, her şeyde hep beraber şiarıyla tüm hemşehrilerime sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.